Penaltılara gitti bin dokuz yüz on beşte. İlk penaltı atışını kullanacak olan elli yedinci alayda Serdar. Düdük geldi. Serdar vurdu. Osman Beray dokundu ama top ağlarda. bir sıfır oldu. Penaltılarda öne geçtiler. Emrecan. Topun başına geçti Emrecan. Emrecan vurdu. Top ağlarda bir bir oldu.
Haydi oğlum Arda. Haydi oğlum Arda.
Arda topun başına geçti. Kalede Osman Beray dikkatli.
Haydi oğlum Arda.
Arda vurdu. Top ağlarda.
Arda vurdu.
Sinan geçti kaleye. Mücadele devam ediyor. Penaltılarda skor üç üç bitti normal sürede. Sefa Almacı topun başına geçti. Sinan dikkatli. Sefa, Sefa'nın vuruşu top ağlarda, penaltılarda iki iki oldu. Tribünler kalabalık. Emrah geçti topun başına Osman Beray. Emrah vurdu, top ağlarda. Tel dışından izleyenler de var. Bedir topun başına geçti. Sinan dikkatli. Bedir. Bedir vurdu. Top ağlarda. doksana gitti top.
Çok iyi penaltı.
Güzel bir penaltı kullandı Bedir.
Haydi Osman, bunu kurtar bitsin iş.
Melih. Melih vuracak. Osman Beray dikkatli. Düdük geldi. Melih. Melih'in vuruşu ve top ağlarda Osman Beray'ın yanından top ağlara gitti.
Abi çok kolay penaltı.
Ecvet Elmacı geldi topun başına. Sinan dikkatli. Ecvet, Ecvet vurdu. Top ağlarda.
Çok kaliteli penaltı.
Güzel bıraktı köşeye Ecvet Elmacı. Serkan geliyor penaltıyı kullanmaya. Osman Beray dikkatli. Serkan açıldı. Serkan vurdu. Top ağlarda güzel bir vuruş. Ters köşeye yatırdı Osman Beray'ı. Sinan. Salih geldi topun başına. Sinan dikkatli. Salih dikkatli. Salih kaçırdı. Ve üst tura çıkan takım elli yedinci alay oldu.
Selam söyleyeyim mi abi?
Arda var karşımızda.
Gamze seviyorum seni.
Selamını da verdi Arda. elli yedinci alay bir üst tura çıkan takım oldu penaltılarla.
Beyler.
Bir üst tura çıktı elli yedinci alay.